Her yağış bir başka kalkışmaya gönüllü Ve kim ne bu geçişte Bir tomurcuk, bir gözyaşı, mutluluk işte Her bahar arifesinde korkulu bir kimsesiz gecenin Aklım, elim, yüreğim kirişte Hep biraz korku, biraz yalan telefonun seslerinde Ya yine boş koridor ıslaklığı sebebi to nefesi bütün fakir çocukluklarda Ama her şeyi sırasını beklerken mukaddes bir kuytuda Senden umut kesenin hüzün kesesinde bir yavru, herhangi bir anne kadar kanguru. İşte bahar, işte sevda, işte tomurcuk bir bakıma Ağzım mavi ıslaklığının uçurumunda Rüyayla gerçeğin arasında Hep iyinin, aşkın tarafında Ve değmediğim yerin kalmayınca ya Bu bahar sonsuza tomurcuklanmaya Ben sana sen çatlak bir Anadolu'yu kucaklamaya Bu bahar aşk için hazır Hazır vazgeçmeye adının bile baş harflerinden Kayıtsız bir sarhoşluğun her gün erkenden sabah oluşundan Her şeyi biraz şakalaştıran bakışından Şakadan başka izahı olmayan bu kalp ağrısından Ve bahanesi bir yürek, bir et, bir bedenin içine girmek Hazır bu bahar akılsız bir yeşermenin şahane hasadına Hazır nur topu bir yaşama sevincini kundaklamaya Unutma baharda çiçek olan meyvedir yaza Bu erik tanesi, bu şakacı bahar çiçeği Her dem taze kalsın